Seni toplamak için gittiğim denizlerden, sardunyaları öldüren bir bozkırla döndüm. Bu epeyce yaklaştım demektir felaketime. Üşümek artık hazır kıta bekliyor yolumu biliyorum. Parkamı tenha bir Adilcevaz sokağında bıraktım. Ve ceplerinde ısınan ellerimi de öyle. Sonra bir şiir yazmıştım sana. Onu ve çokça ağlamıştım sen yokken. Onu da, bu eller artık benim değil, bu ayakları tanımıyorum. Göğsümde kazıdığım bir şiirden geriye kalan, biraz babama benziyor ne varsa, biraz da ölüme. Üzerimde üşüyen kuş izleri ve derin denizlerimden hatıra toplayan, bir çocuk eli karıştıkça kalbimin közlerini, elma kokulu bir ölüm oluyor, yokluk, yoksun, belleğimde bir yol yürüyor sonsuzluğa. Sis bin yıllık mirasıyla yükleniyor, sırrı dağılmış aynalara. Bakışım evlatlık kalırken öz avuçlarımda, nevri soğuk bir ikircimle uzun uzun kaybediyorum avuç içimdeki bilgeliği, sesimdeki çarpıntıyı ve sana dair ve kendime dair her şeyi. Nereye baksam eski bir yüz, yıkık bir adam, yüzüm yüzüme eğreti, yüzümde bir Guernica. Hiçbir tanrısallığı kalmıyor tenimin. Bin yıllardan beri su görmemiş tuz kayaçları gibi kala kalıyor zaman. Ellerimde ve her tarafa akşam olan üstünde ve altında yerin. Sonra en okunaksız yerlerime bir yağmur düşüyor, eritiyor bir dağı akşamla birlikte. Ah zaman, yüzümdeki eksikliği büyüten ressam. Ben belki de en eski siyahım karanlığa. Üşüyorum, bir yapım eki gibi yapışıyorum eksikliğin köküne. Yavaş yavaş oyuyorum bir iniltiyi, kenevir kokan ukdelerde, son ve sonsuzluk arasında bir odada, hani bir okyanusun bir geceye döküldüğü, bir kaktüsün fazla sudan öldüğü, bir ölünün bir rüya gördüğü, herkesin beklendiği ama kimsenin gelmediği, bin boşlukla bir boşlukta.
Alıyorum ellerime geceyi, tortop bir yumak gibi sökün etsin diye sihirli bir kelimeyle. Hangi sözün kapısını çalsam karanlık, hangi bilindik adrese uğrasam evde yok. Bu karanlığı sen bıraktın, bu karanlığı ben seçtim. Gözlerim kapalıydı ama gördüm. Senin adımlarındaki korkunç azabını Tanrı'nın. Ah! Ve büyüdükçe büyüdü tortop olmuş yumak. Eyvah! Sonra senin gittiğin ve bir Tanrı'nın eliyle koyduğu yerde bekleyen acıyı. Giyindim ve devam ettim dünyaya. Ona yara dedim, kendim bildim, canım gibi baktım. Yeri geldi dostuma gösterdim. Yeri geldi yeniden ağladım yalnızlığımda. Cebimdeki bütün adreslere bıraktım tek tek. Aynalardaki yüzümde hep ona rastladım. Çekmecelerde kırık kelimelerle sakladım. Çözülen bir anlamı vardı. Isınan elleri oldu gecenin. Nasıl ısındı ise bir pervane alevler içre. Öyle ısıttım göğsümdeki kelebeği. Sonra kalktım bir sabah, yanı başımda biten uzaklara baktım. Uzak benim uzaklığımdı. Dağların ardında eli kolu bağlı bir tanrı. O tanrı benim yalnızlığım dedim ve uzaklara baktım.